Altı nokta altı. sen burada mısın? Ee, öncelikle milletimize geçmiş olsun. Eee sabah saat 04.17 e, 17 civarında e, 7.4 büyüklüğünde bir deprem oldu. Ee, Kahramanmaraş Pazarcık merkezli. Etkilenen vilayetler Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Osmaniye, Adıyaman, Malatya, Şanlıurfa, Adana, Diyarbakır ve Kilis. Ee, tabii 7.4 yıkım ortaya koyan bir depremdir. Şu anda e, bütün valilerimiz görevlerinin başında. Jandarma, emniyet, Türk Silahlı Kuvvetleri, e, AFAD ekiplerimiz, kızılay ekiplerimiz ve şu anda Türkiye'nin birçok noktasından arama kurtarma ekipleri e, ilgili bölgelere sevk ediliyor. Biz de Bakan arkadaşlarımızla beraber e, Kahramanmaraş'a e, ben gideceğim, e, Hatay'a Tarım Bakanımız gidecekler, Gaziantep'e Murat Bakanımız gidecek, Murat Kurum, Osmaniye Gençlik ve Spor Bakanımız gidecek. Adıyaman'a Ulaştırma Bakanımız İstanbul'dan şu anda e, geçiyor. Malatya'ya ise e, Kültür ve Turizm Bakanımız gidecek. E, Sağlık Bakanımız da e, biraz sonra e, buraya e, intikal ediyor. E, öncelikle e, birkaç e, önemli duyurumuz var. E, Tabi e, bazı yerlerde ciddi trafik sıkışıklıkları söz konusu. Öncelikle ambulans ve parklarına yol açabilmek için yani e, birinci önceliğimiz e, insanların vatandaşlarımızın enkaz altından kurtarılmaları ve hastaneye sevk edilmeleridir ve enkazda ulaşmaktır. E, cep telefonları konusunda mümkün olduğunca e, bütün Türkiye'de bir isteğimiz var. Cep telefonlarını e, deprem Hatları meşgul etmemeleridir. Ve e, özellikle e, sosyal medyada da şöyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Yani dezenformasyon, yanlış bilgi, kirli bilgi belki de bu noktada yapılabilecek bu ülkeye en büyük ihanettir. Onun için e, yardıma yönelik, doğruya yönelik bütün bilgilere elbette ki ihtiyaç vardır. Ama sosyal medyadaki dezenformasyonlar... Ee, bu saatte hem yanıltıcı hem meşgul edici hem de maalesef milletimizi de e, üzen bir noktaya e, getirir. E, bu vesileyle e, bazı valilerimizi bölgelere kaydırdık. E, özellikle siklet merkezlerini yani depremin olduğu ana merkezleri ve etkilendiği ana merkezleri de e, tespit ettik. Şu anda kargo uçaklarımız sevkiyatlar hazır. E, maalesef e, hayatını kaybeden eee vatandaşlarımız var. Ve eee bilgi aldıkça da eee buradan AFAD merkezinden eee bizim eee iletişim konusundaki eee çalışma grubumuzun başı iletişim başkanlığıdır. İletişim başkanlığı buradan gün boyunca eee mutat aralıklarla hem vatandaşımızı bilgilendirecek hem de yönlendirici anonslar gerçekleştirecektir. Televizyonlardan en büyük arzumuz ve isteğimiz Bizim yönlendirici anonslarımızı vatandaşlarımıza iletsinler ve e, özellikle e, yanıltıcı veya e, bir yere odaklanıcı e, mesajlar vermekten ziyade şu anda e, ilk işimiz arama kurtarmadır, arama kurtarmaya destek olan mesajları ve bilgilendirici ve yönlendirici mesajları paylaşsınlar. Bunu bütün e, televizyonlara, bütün radyolara e, ve bütün internet sitelerine buradan ifade etmek istiyorum. Birinci yönlendirici yönlendiriciliğiniz trafiğe dikkat etmek, özellikle arama kurtarma ekiplerine, ve e eee ambulanslara, sağlık ekiplerine ciddi bir şekilde e, e, yardımcı olmaları ve yol açmalarını e, temin e, etmektir. Biz tekrar geçmiş olsun diliyoruz. E, evet, e, yaklaşık şu ana kadar Orhan hocam kaç arçı ar oldu? 6.6 en büyüğü olan 22 arçı deprem oldu. 6.6 deprem büyük bir depremdir. Onun için hasarlı binalara kesinlikle girilmemesi ve şu anda bahsettiğim bölgelerde de eee mümkün olduğunca dışarıda durulması işin esasıdır. Yani şu kuvvetli artçı depremler bir şekilde eee sonlansın. Biz bu ikinci ikazı buradan gerçekleştirene kadar Fuat Oktay başkan yardımcımız da eee buradalar. Kendisi burada kalacak. Böyle bir görev dağılımı ve paylaşımı yaptık. E şimdi biz de e, bütün ekiplerle beraber e, gidiyoruz. Orhan Hocam'ın belki söyleyeceği şeyler vardır. Şöyle, Orhan Hocam. Orhan Hocam, deprem, risk azaltma genel müdürümüz. E, e, benim ekleyeceğim şey şu sayın bakanımız. Özellikle tabii bu 7.4 büyüklüğündeki depremden sonra hakikaten 6.5, 6.6, 6.7'ye kadar varan arçı sarsıntılar meydana gelebilir. Bunlar tabii yıkıcı boyutta arçı sarsıntılar. Özellikle depremin tabii derinliği 7 kilometre olarak sarsıncılar. sarsıntılar. Özellikle depremin tabi derinliği 7 kilometre olarak çözümlendi. Bu tabi oldukça sığ bir deprem. Geniş falan daha hissedilen bir deprem. O yüzden Sayın Bakanımızın ifade ettiği gibi ikinci bir talimat, ikinci bir bilgiye kadar e, vatandaşlarımızın hasarlı binalarda e, oturmamaları ve uzak durmalarını tavsiye ediyoruz. Tabi jeolojik olarak da baktığımız özellikle bunun bir Doğu Anadolu zonu üzerinde bizim pazarcık ve narlı segmenti diye adlandırdığımız bir segment üzerinde meydana geldiğini görüyoruz. Çok karmaşık bir deprem aslında baktığınızda birden çok farklı segmentin üzerinde kırılmanın meydana geldiğini görüyoruz. Şu anda bizim de deprem e, danışma kurulu üyelerimiz bölgeye e, gidiyorlar. Orada özellikle halka doğru bilgi verme konusunda organizasyonlarımızı yapıyoruz. Tekrar çok geçmiş olsun. Sağ olun. Çok teşekkürler. Evet, şu anda...